Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Evet, kaç gündür oynamıyorum. Tekrar bir çekeyim dedim. <clears throat> Tekrar bir çekeyim dedim. Dur, sesi çok açmayalım.
Ama siz dinlemezseniz olur yani, ceza.
Bu arada Brawl Stars videosu isteyenler ya da maç videosu isteyenler
Kedinin ciğere baktığı gibi bakıyor.
gelebilir ya da yazabilir.
Salya saçma bakma.
Kısın lan birazcık televizyon sesini. Allah o da bize kaldı. Evet arkadaşlar. Oyunumuz şu anda açıldı. Oyunumuz şu anda açıldı. Ben kendim bir yere atlayacağım. Ama kendim. Nereye atlasam? Pochinki'ye mi atlasam? Yok, orada beni çiğniyorlar. O zaman Pochinki'ye atlıyorum. <laughs> Harbiden orada atlayacağım. Direkt ben gittim. Bu beni mi takip ediyor? Bu beni takip ediyor. Hadi. Çok az kaldı. Hadi. Hadi be. Hayır be, oraya kadar yürümek zorunda kalacağız. Ah! Ah! Gol bir olmaz. Bak bir gol bir ölmem. Arkadaşlar yardım edin. Öleceğim. Ölüyordum lan. Oğlum böyle bir bak var mı ya? Canımı götürdü bak ya. Böyle bakın da ben ta gelmişini geçmiş.
Ölür. Birinci olmazsam bir hafta video atmayacağım. Birinci olmazsam ama bir hafta video atmam. Ya ben neden buraya atladım? Bir de canım az, çok kişi var. Bir hafta video atmayacağım kesin ya. Öleceğim. Hadi lan. Güzel şeyler çıktı. Yani bu silahla ben pek oynayamıyorum ama. Yine de silah. Dur, şükredelim. Hangi bombalar? Ha. Ya abi ya. Oh. Ha, ha. Kaç. Ben kaçar. Ödüm koptu ya. Ben Uzi'yi daha iyi oynuyorum. Uzi'yi aldım o yüzden. Bir dakika lan, onu da alabilirim. Hadi güzel bir tane silah, silah, silah. Sübümün atay tın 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 tın. Bekle ben. Neden? Gözlüklerim şekil, önümden çek. Tamam, yapacağım. Lan? Gözlüklerim şekil. Aynı gözlük amına koy. Hadi. İnşallah adam çıkar. Çıkmasın lan. Neden çıkar diyorum ben.
Gel şuraya. Bir nerede lan? Heh. Kaç lan kaç. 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 Birinci olmazsam bir hafta video atmayacağım. Çok büyük konuştum. Allah. <laughs> Lan neden kullanıyorum ben? Lan. Ya. Neyse. Birinci olmazsam video atmam.
Alırsın ki.
Bir hafta atmam.
Belki alacaksın.
Olurum zaten. <laughs> Bir dakika sonra yanıyormuşum. Hadi lan önüme birisi çıksın. Bir oç çıksın önüme. Onu bir oçlayayım. Evet.
Kulağa
Allah'ım. Beni bulamazlar burada. Bu ne yaptın lan? Hareket bir boktan anlamadım. Hareket yaptım ama. Koş koş koş, çok hızlı koşuyorum. Daha hızlıyım böyle. Arkadaşlar bu video anca 8 dakika ve kimse Lan daha yeni 73, nasıl 74 oldu? Kalan sayın. Ben var ya bir boktan anlamıyorum. Ben her bir şeye girsem aslında öyle bir şey yapmayacağım. Yanarsam bile bir tane daha video açacağım yanarsam. Ben PUBG. Sonunda bir adam ya. Allah. Vallahi.
Ben kolsuzum. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Bok var. Yok ki. Ben sıkar. Adam var lan orada. Şurada adam gördüm. Abi adam çok iyi gözüküyordu. O kadar iyi gözüküyordu ki adam. Canım. Adam çok iyi. Bak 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 şurada. Görüyor musunuz? Şurada birisi var. Vallahi orada birisi var. Arkadaşlar 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar bir tane orospu geldi. Öldürdü. Yani yapacak bir şey yok. Bye.